Herkese merhaba. Duymuşsunuzdur. Verimlilik ipuçları çok moda. Hadi siz de öğrenin. İlk olarak en önemli işleri en enerjik olduğunuz zamanlarda yapın. Sabah insanı mısınız? Güne erken başlayın. Gece kuşu musunuz? Geceyi avantaja çevirin. Sonra işleri yaratıcı parçalara ayırın. Büyük projeleri küçük, yönetilebilir parçalara bölmek, onları daha az göz korkutucu yapar. Her adımı bir lokma gibi düşünün. Ve yaratıcı molalar vermeyi unutmayın. Beyninizin de yenilenmeye ihtiyacı var. Pomodoro tekniğini deneyin. yirmi beş dakika odaklanmış çalışma, beş dakika yaratıcı dinlenme. Son olarak, dikkat dağıtıcı şeylere elveda deyin. Telefonu sessize alın ve dikkatinizin nasıl arttığını görün. İşte bu kadar. Daha akıllıca, daha yaratıcı çalışarak, çalışmak için hızlı ve yaratıcı ipuçları. Şimdi gidin ve hedeflerinizi yaratıcı bir şekilde gerçekleştirin.